Sohbet esnasında sesimi de dışarıya vermişler. Abi ayağa kalkarken bile sallanıyor. Belli ki içmişti. Dedi ki az evvel vaaz eden sen miydin hocam? Evet. Ben sarhoştum ama bir cümle duydum. Acaba doğru mu duydum? Bizim ömrümüz kısadır ama amelimiz büyüktür. Dolayısıyla Hazreti İsa aleyhisselam bir beldeye giderken bir kayanın parladığını görmüş. Merak ediyor bir peygamber. Allah'ım bu kayanın parlaması nedendir? Cenab-ı Hak dedi ki ey İsa, elindekiyle kayaya dokun, kayanın içindekini göreceksin, hikmeti anlayacaksın. İsa aleyhisselam kayaya bir dokundu ki ne görsün? Piri fani bir zat, saç ve sakal bembeyaz, nurani bir zat. Adamın nuru o kadar büyük ki düşünün, nuru dağlara taşlara sirayet ediyor. İsa aleyhisselama dedi ki ey Meryem oğlu İsa, vallahi ben üç yüz seneden beridir bu taşın içinde Allah'a ibadet ediyorum. üç saat değil, üç gün değil, üç hafta değil, üç ay değil, üç sene değil, otuz sene değil, tam üç yüz sene. Gıybet yok, dedikodu yok, haram yok, hiçbir şey yok. Sadece Allah'a ibadet. Şimdi hayal edin, üç yüz sene ibadet eden bir adamın sevabını düşünün. İsa aleyhisselam içinden dedi ki, öyle zannederim ki kıyamete kadar bu adamın sevabına kimse yetişemez. Zifiri bir karanlık gecede kapkara bir karıncanın ayak izini gören Allah, İnnehu ya'lemu bizati sudur, kalplerinizden geçenleri bilen Allah, İsa aleyhisselamın da kalbinden geçenlere muttali oldu ve Cibril-i Emin'i gönderiyor. Cebrail aleyhisselam dedi ki ey Meryem oğlu İsa, hani sen az evvel içinden geçirdin dedin ya, kıyamete kadar hiç kimse bu adamın sevabına yetişemez. Vallahi kainatın Rabbinden sana bir haber var. Cenab-ı Hak diyor ki o kuluma söyle ki, o İsa peygambere de ki, o az evvel içinden bunları geçirdi ama benim ahir zamanda bir peygamberim gelecek. İsmi semada Ahmet, yerde ise Muhammed Mustafa olacak. Onun ümmetinden bir adam sabah namazına cemaate gittiğinde yorganı üzerinden atıp Allah'ım seni uykumdan çok seviyorum, huzuru huzurda bulmaya geldim deyip sabah namazını cemaatle kılsa, İzzetime yemin ederim ki üç yüz senelik ibadet eden adamın sevabına ortak olur buyurdu.
Şimdi düşünün, bizim ömrümüz kısa, amellerimiz büyük. İşte hadis-i şerif şimdi onu anlatıyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Abdullah İbni Mesud, bir elli boylarında bir sahabe. Rüzgar uçtuğunda sahabeler onun ellerinden tutardı ki rüzgar uçar uçurmasın diye. Abdullah İbni Mesud'a Peygamberimiz diyor ki, Yebne Mesud, ey Abdullah İbni Mesud, culusuke sa'aten fi meclisil ilmi, senin bir ilim meclisinde bir saat oturman, WhatsApp'ta gördüğün bir davetiyeyle, arkadaşının seni davet etmesiyle, ister severek gel, ister istemeyerek gel, hiç fark etmez. Senin ilim meclisinde bir saat oturman, وَلَا تَكْتُبْ harfen, bir harf yazmasan bile, وَلَا تَمَسُّ kalemen, eline kalem almasan bile, almasan bile senin ilim meclisinde bir saat oturman hayrul leke min itqi elfi rakabetin, İslam'da sevap kategorisinin ilk başlarında köle azat etmek gelir. Düşünün, Allah Resulü diyor ki senin ilim meclisinde oturman, kalem tutmasan, bir şey yazmasan bile bir saatlik orada oturman Allah yolunda bir değil, on değil, yüz değil, tam bin köle azat etmiş gibi Allah sana sevap yazar buyuruyor. Biz bunu nasıl anlayalım? Şöyle anlayın. En son model çıkan bir araba var. Bu araba iki milyon T L. Düşünün, bir haber geldi ki size, sizin bölgenizde bir zengin bir adam bir değil, on değil, tam bin tane en lüks model arabayı almış medreseye hibe etmiş. Sevabını düşünebiliyor musunuz? Ne kadar büyük bir şey değil mi? Vallahi burada oturmak, ilim meclisinde oturmak Allah katında o az evvelki misalden daha büyüktür. Kardeşler, sohbetlere gelin. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirrahu anlatırdı. Buyururdu ki, insanın kalbi verimli bir toprak gibidir. Fakat biliyorsunuz, toprağın verimli olabilmesi için yağmura ihtiyaç var. İnsanın da kalbi toprak gibidir. Ne zaman ilim meclisine, sohbet meclisine gider, oradan anlatılanlar onun yüreğine yağmur gibi damlar. İşte o zaman onun da kalbinde bir şeyler yeşermeye başlar. Öyle insanlar gördük ki bizler, yanlışlıkla sohbet meclisinin kapısından geçerken bir şeyler duydu da ilim meclisine gelip ilim meclisinden alacağını alıp şimdi medreselerde hocalık yapanlar var. Vallahi bir yere sohbete gitmiştik. Sohbet esnasında sesimi de dışarıya vermişler.
Ben de vaazda tövbe etmeyi anlatıyorum. Konum tövbe. Ve hasbelkader ağzımdan şöyle bir cümle çıktı. Ey Müslümanlar dedim. Sizin ne kadar günahınız çok olursa olsun pişman olup dilekçenizi Allah'a verdiğinizde hiçbirinizin günahı Allah'ın rahmetinden çok değil. Sohbet bitiminde odaya geçerken dediler hocam bir abi sizle görüşecek. Fakat abi ayağa kalkarken bile sallanıyor. Belli ki içmişti. Dedi ki az evvel vaaz eden sen miydin hocam? Evet. Ben sarhoştum ama bir cümle duydum. Acaba doğru mu duydum? Sen sohbette dedin ki hiçbirinizin günahı Allah'ın rahmetinden çok değil. Evet dedim, doğru duymuşsun. Yani hocam şimdi ben tövbe etsem Allah beni affeder mi? Salih bin Mürre vardır. Büyük bir alim vaaz ederken demişti ki ey insanlar, siz Allah'ın kapısını çalmaya devam edin. Elbet bir gün kapılar açılır. Rabiatül Adeviye bu sözleri duyunca dedi ki ey Salih bin Mürre, Allah kuluna kapıları ne zaman kapattı da kuluna kapıları açsın? Dedim ki hacı abi, Allah'ın kapısı her daim açıktır. Vallahi o günkü sohbetten sonra aradan iki sene geçti. Şimdi kendisi sakallı, sarıklı, hanımına çarşaf giydirmiş bir ihvanımız olarak devam ediyor.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.